Sizlerle birlikte olmaktan mutluluk duyuyoruz. Hoş geldiniz. on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü nedeniyle geleneksel haline getirdiğimiz Manşetlerle Kütahya sergimiz bu yıl merhum Necati Ünal anısına düzenlenmektedir. Programımıza geçmeden önce Necati Ünal'ın biyografisini sizlerle paylaşmak istiyorum. Kütahya'nın Simav ilçesine bağlı İmranlar Köyü'nde üç Şubat bin dokuz yüz kırk yedi tarihinde dünyaya gelen Necati Ünal, annesi Kezban Hanım ve babası Himmet Bey'in üç kızı, ikisi erkek beş çocuğundan ilkidir. Necati Ünal'ın çocukluğundan itibaren rol modeli olarak gördüğü babası Himmet Ünal, daha sonra yerleşecekleri Balıköy'de muhtarlık başta olmak üzere bakkalcılık, otel işletmeciliği, nakliyecilik gibi birçok farklı iş kolunda faaliyet göstermiş, bölge halkının sevgisini ve saygısını kazanmış bir kişidir. Necati Ünal bin dokuz yüz altmışlı yıllarda tomruk ve maden nakliye işleriyle uğraşan babası Himmet Bey'in yanında henüz yaşı küçük olmasına rağmen köydeki yaşıtlarından farklı olarak çıraklık yapmaya başlamıştır. Çok küçük yaşlarda başladığı çalışma hayatı, iş hayatında tecrübelerle zenginleştirilmiş, farklı bir bakış açısı geliştirmesine olanak sağlıyor. Yardımseverlik, mütevazılık, merhametle birleşerek gelecekte yapacağı yeni yatırımlarda kendisine yol gösterecektir. Himmet Ünal bin dokuz yüz yetmişli yılların başlarına gelindiğinde Değirmisaz bölgesinde madenciliğe başlamıştır. bin dokuz yüz altmış yedi yılında devletin garp niyetli işletmesi olarak çalıştırdığı Etibank Değirmisaz kömür işletmeleri kapanınca talep üzerine bin dokuz yüz yetmiş iki yılında kura usulüyle şahıslara verilmek üzere devredilmiştir. İşletme Güral ailesiyle birlikte aynı yılın Mayıs ayında devreye alınarak iki bin yıllara kadar Güral ailesiyle birlikte çalıştırılmıştır. iki bin üç yılına gelindiğinde ocakta yeterli kömür olmadığı için saha terk edilmiş, terk edilen maden sahası ağaçlandırılarak madenciliğin doğada açtığı tahribatın izleri silinmiş, gelecek kuşaklara miras olacak büyük bir orman bırakılmıştır. Babaları Himmet Ünal'ın vefatından sonra kardeşi Ahmet Ünal'la birlikte Ünsa Anonim Şirketi bünyesinde yeni yatırımlara, yeni projelere devam etme kararı almışlardır. iki bin altı yılında madencilik dışında farklı bir sektör arayışına girdiklerinde Kütahya'nın kültürel, tarihi, ekonomik sebeplerle çinicilik ve seramik sektöründe gelişmiş bir şehir olması sebebiyle yeni yatırımlarını seramik sektörüne yapma kararı almışlardır. Araştırmalarını seramik sektörüne yoğunlaştırarak bugün hala Kütahya birinci Organize Sanayi Bölgesi'nde üretim faaliyetlerine devam eden Keramika Seramik Fabrikası'nı faaliyete geçirmişlerdir. Kurulduğu ilk yıllarda yaklaşık otuz kişilik çekirdek bir kadroyla başladıkları bu yolculukta şimdi iki bin yirmi üç yılı itibariyle bin beş yüz kişilik büyük bir şirket haline gelmiştir. Kütahya'nın Simav ilçesine bağlı İmranlar Köyü'nde başlayan bu hikaye bugün dünyada altı kıtada altmış sekiz ülke üretiminin yüzde elliden fazlasını ihraç eden, seramik üretiminin yanı sıra enerji gibi konularda da ülke ekonomisine katkı sağlayan büyük bir organizasyona dönüşmüştür. Bütün bu ticari zekanın, girişimciliğin dışında birçok yerde bahsedilmeyen farklı bir Necati Ünal daha vardır. Eş, baba ve dede Necati Ünal. Eşi Havva Ünal'la birlikte üç kız bir erkek evlatları olmuştur. Evlatlarından on iki torunu olan Necati Ünal, çalışanların da her zaman kendi çocuğu, torunu olarak görmüştür. Onu tanıyanlar tarafından hep babacan, merhametli, yardımsever, alçak gönüllü olarak tanımlanmıştır. Bir köy çocuğu olarak başladığı hayatında binlerce çalışanı başta olmak üzere tanıdığı birçok insanın hayatına da dokunmuştur. Ünüs Anonim Şirketi bünyesinde bin dokuz yüz yetmişli yıllardan bu yana çalışan binlerce personel, personellerin aileleri, müşteriler, tedarikçiler, kamu temsilcileri Necati Ünal'ı her zaman baba şefkatiyle paylaştığı ekmekleri, dağıttığı leblebileri, şekerleriyle hatırlayacaktır. beş Mart iki bin yirmi iki yılında aramızdan ayrılan değerli büyüğümüz Necati Ünal'ın anısına derin saygılarımızla. Değerli konuklar, sevgili misafirler, programımızın açılış konuşmasını yapmak üzere Kütahya Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Sayın Erkan Sağlam'ı davet ediyorum.
on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü kutlu olsun. Bu sene düzenlediğimiz manşetlerle Kütahya sergimizi bir farkındalık yaptık. beş Mart iki bin yirmi iki tarihinde aramızda, aramızdan ayrılan iş insanı rahmetli Necati Ünal anısına bu sergiyi düzenledik. Katılımlarınızdan dolayı teşekkür ediyorum. Yerel basının sorunlarını her defasında, her defa sizlere e, anlatıyoruz. Yerel basını her geçen gün kan, kan kaybetmekte ve artan maliyetler yüzünden bazı basın mensupları zor günler geçirmekte. Tek isteğimiz yerel basının sorunlarını kalıcı çözüm bulmak. Böyle bir günde en büyük e, temennimiz de budur. Ben bugün günümüz, günümüzde yanımızda olduğunuz için teşekkür ediyorum. Her zaman Kütahya için çalışmaya ve projelere yer almaya devam edecek. Son olarak da bugün aynı zamanda İdareciler Günü Sayın Valim.
Sayın Valim, Garnizon Komutanım, Belediye Başkanım, Rektörüm, e, Cumhuriyet Başsavcımız, İl Başkanımız, değerli basın, basının güzide temsilcileri ve değerli meslektaşlarım, Keramika ailesi hepinizi saygıyla selamlıyor. Hepiniz hoş geldiniz. Sözlerime Cemal Süreyya'nın şiiriyle başlamak istiyorum. Sizin hiç babanız öldü mü? Benim bir kere öldü, kör oldum. Yıkadılar, aldılar, götürdüler. Babamdan ummazdım bunu, kör oldum. Babam vefat edeli bir yıla yakın bir zaman oldu. Derler ya, babanın kendisi olmazsa gölgesi yeter. Ben gölgesiz kaldım. Ülke olarak da gerçekten zor bir yıl geçirdik. Pandeminin negatif izleri, dünyada yaşanan küresel krizler ve insanların ümitsizliği. Ancak yaşanan tüm bu olumsuzluklara rağmen inancımız ve birbirimizden aldığımız güç sayesinde ayakta durmayı, ülkemiz için üretmeyi kendimize hedef edindik. Keramika ailesi adına hepimiz sev-, sevgili babam Necati Ünal'ın bizlere emanet ettiği keramikayı yaşatmak için elimizden geleni yapıyoruz.
Yapmaya devam edeceğiz. Bu zor zamanlarda yanımda olan aileme ve mesai arkadaşlarıma huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Bugün on Ocak Dünya Çalışan Gazeteciler Günü. Bizleri her zaman doğru ve hızlı şekilde bilgilendiren, ilkeli ve dürüst gazeteciliği kendine ilke edinmiş değerli basın mensuplarımızın Dünya Gazeteciler Günü'nü kutluyorum. Bu vesileyle Sayın Valimize ve ahde vefa örneği göstererek değerli babamız Necati Ünal'ın fotoğraflarından bir sergi oluşturma fikriyle bu güzel ortama sebep olan Kütahya Gazeteciler Cemiyet Başkanı Erkan Sağlam'ı başta olmak üzere cemiyetin değerli üyelerine, değerli katılımcılarımıza teşekkür ediyorum. Güzel bir yıl diliyorum saygılarımla.
Şimdi konuşmalarını yapmak üzere Kütahya Belediye Başkanımız Sayın Profesör Doktor Alim Işık'ı davet ediyoruz.
Bugün burada olmamıza vesile olan çok kıymetli yerel basınımızın başkan, yönetici ve temsilcileri, öncelikle on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nün hayırlı olmasını, bu alanda evine ekmek götüren, gece gündüz demeden zor şartlarda yerel medyanın ulusal medyaya ve vatandaşa haber kaynağı olarak taşınmasında ter döken tüm gazetecilerimize canı gönülden şükranlarımı sunuyorum. Kendilerine teşekkür ediyorum. Kamunun kamuoyuyla birleştirilmesinde, doğru bilginin aktarılmasında ve kamuoyundan gelen taleplerin kamu yöneticilerine iletilmesinde en önemli görevi yerine getiren gazetecilerimizi gerçekten canı gönülden bugün de tebrik ediyorum. Sayın Cemiyet Başkanımızın da ifade ettiği gibi yerel medyanın sorunları artık ciddi anlamda belli bir noktaya geldi. Hem yerelde hem de genelde bu işin çözümü konusunda inanıyorum ki ilgililer üzerlerine düşeni yapacaklardır. Özellikle dijital medyanın her geçen gün çığla büyüdüğü ve daha büyük alanlara yayıldığı bir dönemde bu işi fiziksel gazete basarak yürütmenin ve bunun peşinde koşmanın çok zor olduğunu, özellikle de son dönemde artan e, maliyetler nedeniyle ayakta durmanın sıkıntılı bir noktaya geldiği bir dönemdeyiz. Biz de bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da özellikle Kütahya'da bu işi hakkıyla yapan yerel medya e, temsilcilerimizin yanında olmaya devam edeceğiz. Kendi imkanlarımız ölçüsünde desteklemeye devam edeceğiz. E, tabii bugün e, bir vefa örneğini de göstermiş Gazeteciler Cemiyetimiz. Onun için de ayrıca teşekkür ediyorum. Sayın Necati Ünal, Kütahya'nın önde gelen, gerçekten bu şehre değer katan ender insanlarından birisiydi. E, huzurunuzda onu da rahmetle, minnetle yad ediyorum. Çalışan Gazeteciler Günü hem Kütahya'mızda hem de ülkemizde çalışan tüm gazetecilerimize hayırlı olsun diyorum.
Konuşmalarını yapmak üzere Kütahya Valisi Sayın Ali Çelik'i arz ediyorum.
Bugün bin dokuz yüz altmış bir yılında fikir işçiliği kanunu çerçevesinde başlayan bir sürecin basında yer alan işverenler tarafından kanun uygulamasından doğan zor, zorlukları protesto etmek amacıyla belli bir süre basılı gazete yayınlanmasını durdurması üzerine siz gibi değerli gazetecilerin bu konuda farkındalığı oluşturmak için kendileri tarafından bir basın adı adı altında bir gazete yayıncılığı yaparak üç gün boyunca karşılaştıkları zorluklara dikkat çekmek, farkındalığı artırmak ve toplumun her kesiminde yaptıkları işin ne kadar önemli olduğu duygusunu vurgulamak üzere başlattıkları bir süreç sonucunda adı Gazetecilik Bayramı on Ocak itibariyle Türkiye tarihinde bir gün olarak ve bugünlere kadar devam eden basınımızın, basın işçilerinin, basın emekçilerinin çektiği zorlukların farkındalığının altını çizilmesi için bir vesile olması amacıyla on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü olarak kutlanmaya, bayram olarak kutlanmaya devam ediyor. Bugün bu vesileyle sabahtan değerli gazetecilerimiz, ilimizin sınırlarının içinde Simav'dan, Emet'ten, Hisarcık'tan, Domaniç'ten her yerinde bulunan çalışan gazetecilerimizle beraber bir araya geldik. Bugün ikinci aşamasında cemiyetimizin önderliğinde iki bin yirmi iki basın, basılı basın sergisi üzerinden, e, tekrar buluşma fırsatı bulduk. Ben bu vesileyle emeğiyle kendi yaşamını idame ettirmek için aynı zamanda biraz önce belediye başkanımızın ifade ettiği gibi kamuyla kamuoyunu, insanla insanı, duyguyla duyguyu, iletişimle iletişimi bir araya getirmek üzere doğru olanı üzerinde ısrarla vurgu yaparak kendi meslek ahlakı çerçevesinde çalışan tüm gazetecilerimizi, tüm dostları, tüm arkadaşları canı gönülden tebrik ediyorum. Rabbim onların yaptığı iş ve işlerde doğru olanı yapmayı ve kendi kişisel hayatlarında da iyiliklerle buluşturmayı nasip etsin. Hayat böyle. İyi olan iyidir diye biraz önce de konuştuğumuz bir konu vardı. Biraz önce buradaki vesile olmamıza neden olan konulardan bir tanesi de Necati Ünal abimiz. İyi olan iyi. İyi olan herkes bir şekilde unutmuyor ve baki kalan hoş bir sada olarak hayatımızın bir köşesinde yer ediyor. Bunun karşılığında çalışmada, başarıda, gayrette de iyi olan iyi oluyor. Karşılığında süreç içerisinde değişik alanlarda varlığını kabul ettirip insanların saygı duyduğu duayen insanlar, otorite figürleri olarak karşıya çıkıyor. Bazen siyaset bilimcileri Schopenhauer tanımlamıştır. İktidar ve otoriteyi farklı kılan nedir diye. Otorite bilgiye, güce, inanca, sevgiye dayanır ve bir alanda otorite olduğunuz zaman artık kendi tanımlarınız ve vasıflarınız o alanda sizin kimliğinizin ötesine geçer ve siz olursunuz diyor. Bugün hayatımızda duayen gazeteciler ya da bu alanda kendini ispat etmiş birçok insanın ismini zikretmek mümkün. Benim temennim Umudum ve duygum da buradaki bulunan tüm arkadaşlarımızın yaptığı işte bir duayen olması, meslek hayatlarını kazasız belasız geçirmeleri, kendileri için ve aileleri için, sevdikleri için güzel günlerin, yılların ve senelerin kovalayarak hayatlarını mutluluk şeklinde devam ettirmeleri. Tabii burada Kütahya'mızda, Kütahya'mıza hizmet eden, etmiş, ebediyete irtihal etmiş onlarca gazeteci çalışanımız, arkadaşımız, dostumuz olmuştur. Onları da bu vesileyle rahmetle anmak istiyorum. Rabbim ayağınıza taş değmesin, işleriniz güçleriniz rast getirsin. İnşallah daha güzel günlerde, daha az sorunların olduğu ve sizin içinde bulunduğunuz sıkıntıların aşıldığı bir süreci hep beraber takip eder ve süreçlerini sonuçlandırmak da nasip olur. Bu sergimizde Necati Ünal abimize atfedilmesi de biraz önce bahsettiğim gibi iyi olanın altını çizilmesi açısından büyük bir vesile olmuş. Umarım kalıcı, baki kalacak işler yapacak insanları hayatımızda, şehrimizde, ülkemizde hep beraber gönlümüzde misafir etmeye devam ederiz. Hayırlı olsun diyorum. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sayın Valimize konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Gece gündüz çalışan, en doğruyu bize ulaştırmak için büyük bir fedakarlık içinde çalışan gazeteci arkadaşlarımıza bugünün anısına Kütahya Gazeteciler Cemiyeti tarafından hediye takdimi yapılacaktır. Programımızın yoğunluğundan dolayı sembolik olarak üç arkadaşımıza burada hediye takdim edeceğiz. Daha sonra hediyelerini arkadaşlarımıza vereceğiz. Genç arkadaşımız Şeyma Dönmez Aydemir'i davet ediyoruz. Hediyesini vermek üzere Keramika Genel Müdürü Sayın Emin Yüce'yi davet ediyorum. Almak üzere değerli büyüğümüz Mustafa Arıgümüş'ü, e, hediyelerini vermek üzere Mustafa Arıgümüş'ü Kütahya Belediye Başkanı Sayın Profesör Doktor Alim Işık'ı davet ediyoruz. Bu yıl meslekte otuz üçüncü yılını dolduran değerli abimiz Mustafa Yiğit'i hediyesini vermek üzere Kütahya Valisi, Valisi Sayın Ali Çelik'i davet ediyoruz.
Allah sağlıkla nice seneler nasip etsin. Hayırlı olsun.
Keramika Genel Müdürü Sayın Emin Yüce'yi ve Necati Ünal'ın değerli eşi hanımefendi Hava Ünal'ı davet ediyoruz. Değerli protokol, saygıdeğer basın mensupları ve bugün bizleri yalnız bırakmayan değerli konuklarımız, Kütahya Gazeteciler Cemiyetimize her fırsatta destek veren, e, organizasyonda ev sahipliği yapan seraavm Müdürü Sayın Atakan Tahmaz'ı davet ediyorum.
Ey iman edenler! Size yoldan çıkmışın birisi bir haber getirdiğinde onu iyice araştırın. Araştırmadan düşünce ve kanaate sahip olduğunuz takdirde onun günahına girersiniz ve ardından çok üzülürsünüz. Demek suretiyle haberin anlamı, değeri, vatandaşımızın, halkımızın doğru bilgiyle bilgilendirilmesi, etik ilkelere uygun bir şekilde ister gazetecilik hayatımızda, ister isterse her türlü yapılanmamızda Ya Rabbi bize her zaman doğru bilgiyle amel edebilmeyi nasip eyle. Ya Rabbel Alemin, semere-i hayat, hayatın meyvesi hayırla yad edilmektir. Şu anda açılışı yapılan bugünkü bu toplantıyla ilgili güzel eserler ortaya koyan merhumun da ruhlarını şad eyle.
Askerlik, askerlik, madencilik. Evet, bayağı bir ivme kazandı zaman.
Sağ olsun. Vali Bey var ya. Onu ver.
Hastalığın son zamanları.
Ya bir akşam bunları sıralarız. Serdar'ın resimleri gidelim yer değişti.
Şimdi her bölgenin romanı
Kaldı.
Bölgede de
Vallahi tamam.
Gel abi gel geri, gel abi geri, gel abi geri, gel abi geri.